Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, abi ananı sikeyim dur ha. Ee, bugün ee, korkunç pizzacıdan kaçma oyunu öyle bir şey oynayacağız arkadaşlar. Ben de gördüm dedim. Allah Allah dedim. Baktım böyle yorumlara, insanlara şikayet etmiş. Ay orospu çocuğu aa, yapıyor böyle amına kodum çocukları. Hemen dedim hemen indireyim ben de oynayayım bakalım nasıl bir oyun. Ee, galiba duyduğuma göre bu oyunda arkadaşlar e, korkunç pizzacıdan kaçma mı ne öyle bir şey varmış galiba. Onu canlandıracağız. E hadi başlayalım abi o zaman. E bir de başlamadan önce arkadaşlar kanalıma like atıp kanalıma abone ol. Kanalıma dilimi sikeyim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Ananı sikeyim video kapa. <laughs> Arkadaşlar ya ben geçiyorum abi. Tamam ben sikeceğim şimdi ben bu dilimi var ya. Gideceğim testereyle keseceğim şimdi amına koyayım. Şu anda bir araba sürüyoruz ve e, oyun böyle kasmaya devam ederse oyunun anasını götünden sikeceğim, az kaldı. Bugün Rock'tur. Nereye gidiyor bu? Racing ha, telefon çalıyor. Big Bro. Big Bro ne demek lan? Büyük kardeşim demek mi? Hey okay yani ka- arabayla nereye gidiyorsun diyor. Eee go to help trade. Home ödevlerimi yapmaya gidiyorum diyor. Yo lan. Ha. Üzgünüm kardeşim. E, forward amına koyayım. Pizzada, pizzada ananı sikeyim. Pizzacıda mı çalışacaksın diyor. E, pizzaya gidiyor galiba bu. Doors kapıyı aç diyor. Ya pizzacının kapısını aç diyor. Bir de pik. Ya anasını sikeyim. Anlamıyorum ki. Yes diyeyim. Stop by oh come on. Durdum burada, hadi gidelim. To pizza. Aa bak pizzacı yerine gidiyor büyük ihtimal. Orospu çocuğu. Olacak abi. Pizzacıya geldik. Evet, yok kapıdan gir kanka amına koyayım. Yarrağıma bak. Evet. Park et şuraya. Neye bakıyor bu amına koyayım? Yanına kamerayı mı aldı? Fener versenize bana. Bu karanlıkta oynarsam benim cinler sikecek büyük ihtimal. Fenerimi verin benim abi. Evet şu anda başladı galiba. Da bu grafikler ne amına koyayım? Ha hızlı koşma falan. Buradan mı gireceğiz kapıya? Aa girdi lan. Arkadaşlar bir saniye ben bir grafik ayarı yapabilir miyim? Bu ne, not defteri var. The documents in office. Office'e git diyor. Gidelim abi. Gidelim bebeğim. Hızlı koşma nasıl lan? Bayağı hızlı koşuyor. Daha yürüyüşüm daha hızlı amına koyayım. Bunlar ne oğlum ya? Bir dakika. Şimdi e, burada ne diyor? Yorgan morgan. Kanka burası nasıl pizzacı amına koyayım? Birisi online. Birisi online ne demek? Giremiyoruz mu buraya? Oyunu çözeceğim de bakalım bir dakika. Aa, aa ayı var lan orada. Işıklar yanıp sönüyor. Bu ne?
Bu ne oğlum? Ayı merhaba kanka. Senden bir şey alabilir miyim? N P C online. Kapı açıldı bir tane. Oğlum bu nasıl pizzacı? Ayıcı değil mi bura amına koyayım? Tuvalet. Ya ananısını sikeceğim abi, nasıl oyun amına koyayım? Bir dakika. Bir şey gördüm burada. Bu ne? Ha bu çıkışmış lan. Yo buraya da baktım. İlet. Bilmiyorum. Ofis diyor değil mi galiba? Ofise şuradan gideceğim galiba. Bakacağım bakalım. Koyayım. Ofise kanka ne diyor burada? Dokümentler ofiste diyor. Yani dokümentler ofisin içinde diyor. Öyle bir şey diyor da. Ofis nerede amına koyayım? Aa buldum lan galiba. Buton. Ee, butona basınca ne oluyor? Yarrağı mı yiyoruz? Kanka ne diyorsun hiç anlamıyorum ki. Şunları alabilir miyiz? Go back to exit. S-cheat. Me yok mescit amına koyayım. Allah'ım ya. Ha düğme dedi buydu değil mi? Ha burada pizza siparişi mi vereceğim? Kapıları kapattım şu an. Ne olacak? Mescit, escit yazan bir yer varsa söylersiniz. <laughs> Escit, escit. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Kalk. Orospu çocuğu ayı gel. Gel şimdi gel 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 gel. Run to office. Ofise git diyor. Ananı sikeyim koş lan koş. Kapat lan kapat. Gelecek şimdi. Şu kapı kapalı mı? Kapalı. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Geliyor geliyor. Oğlum bak seni bununla sikerim. Seni bununla sikerim çocuk. Seni bununla sikerim bak. Ayı orospu çocuğu. Stick in öyle bir şey diyor da bilmiyorum ya. Gidesiye kadar çıkma mı diyor. Çıkacağım amına koyayım. Ne yapıyor bu orospu çocuğu burada? Kapatsana geri. Yakalama beni ne oldu tamam mı? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Engelli mi amına koyayım? Bir dakika dur. Şimdi siker miker öyle bir şey olur. Hiç uğraşamam. Evet. Sıçayım şuraya girip bir sıçayım ya. Ha? Şuraya girip bir sıçabilir miyim ya? Kapılar açılmıyor mu lan? Açılmıyor.
Ya sen anlatamazsın. Ya ben anlatamıyorum. Ya sen anlatamazsın. Ya ben anlatamıyorum. Kalbimdeki denizi fırlatamıyorum. Fırlatamayıyorum. Fırlatamayıyorum. Kalbimdeki denizi fırlatamayıyorum. Fırlatamayıyorum. Ayı hala orada götünü siktiriyor. Ee, burada ne var? Burada ne var peki abi? Bunu görebiliyor muyuz bebeğim? Hı? Şimdi nereye gideceğimi bilmiyorum ya. Buraya... Şu kapı açılıyor. Peki şu kapıdan çıkmak istiyorum. Bu da açılmıyor. Aa, elektrikler gitmiş. Ben bu şeyi nasıl açacağım peki? Ben de onu arıyorum zaten de. Şey falan çalışmıyor diyorlar. Orospu çocukları bizde oyun oynuyor amına koyayım çocuğu. Ya hacım şu şeyi nerede? Elektrik şu şeyi açmam lazım galiba. Bakayım bir. Crowbar bir şey aktif et diyordu. Neye aktif et diyor ben de anlamadım hala. Nereye gideceğimi de bilmiyorum ki. Aa bunlar ne? Bunlar porno yıldızı mı? Bunların amına koyayım ya. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel amına koyayım gel. Kim kimi sikerse gel. Gel kim kimi sikerse gel. Amına oğlu seni. Sizden korkan sizin gibi olsun lan top. Selamünaleyküm beyler. Ee, bana şey verseniz aktif etmek için. Amınızı yarmayın şimdi. Verin bir şey, verin bir şey, verin bir şey verin. Amına kodum çocukları. Ayı canlandı galiba. Ayı senden bir şey var oğlum. Senden bir şey alacağım ben. Yo. Oğlum ben en son pizzacılık yapacaktım. Ne oldu amına koyayım? Oyun ismi Pizza ismi. Öyle ben ben malım büyük ihtimalle amına koyayım. Hadi abi. Şu an olayı çözemediğim için arkadaşlar bir dakika.
Tuvalet var. İlet var. Ne diyor burada? Sorry, out of order. So, üzgünüm. Çıkış yok mu diyor. Ananın amı çıkışı yok. Orospu. Bak küfür edeceğim şimdi. Vallahi küfür edeceğim şimdi. Şurada mavi bir şey var. O ne lan? Bence ben bunun yerine gideceğim var ya. Götüm kaşınıyor amına koyayım. Bu ne? Aa, al diyor lan. Alacak mıyım ben? Bunun kafasına mı geçeceğim? Amına kodumun çocuğu seni. Kengo diyor. Kapat kapıyı. Alamıyorum geri. Amına kodumun çocuğu seni gel. Kaç kaç kaç. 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 Ananı sikeyim. Ne oluyor? Yatağa kaçırıyor. Ananı sikeyim. Lan geliyor. Yara yedik. Arkadaşlar yara yedim ben. Çok fena yara yedim büyük ihtimal. Oğlum kaçsana. Beni görme. Beni görme. Hayır hayır. Orospu çocuğu ya. Abi vallahi çözemedim arkadaşlar oyunu ya. Abi neyse arkadaşlar ben bu kadarlık. Abi yok abi çözemiyorum ki oyunu. Ben pizzacıda çalışacağız sandım amına koyayım. Böyle indirdim bir baktım ayı falan çözemedim. Neyse arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik abi. Çok kötü bir video oldu evet anlıyorum sizi ama bir sonraki videoda görüşürüz o zaman ya ne diyeyim değil mi? <laughs> Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.